Selamun aleyküm mümin kardeşlerim. Minecraft'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Size hürmetlerimizi sunduk.
<laughs> Allah Allah.
Az önce gördüğünüz üzere sayın izleyicilerim, siz de düşünüyoruz. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız Arda bugün?
Bugün odun topla ev yap.
Odun topla ya. Çok çok güzel özetledin. Ben odun toplamaya gidiyorum.
Aynen oğlum, özet biz kesin adamız oğlum, ne yapıyor bu?
Ben odun toplamaya gidiyorum. Arda'ya da biraz gerekli malzemeler verdim ama sanırım yeterli olmayacak. Geçen bölümde topladığım odunları.
Yok, dayanamaz.
Gideyim bir odun toplayayım.
İskelet yapmak için İskelet yapmak için bizim şey oduna da ihtiyacımız olacak. Beyaz oduna anladığım kadarıyla. Aynen beyaz oduna ihtiyaç olacak.
Tamam, beyaz odun topluyorum.
Bunu bu şekilde soyacağız. Beyaz odun şu ileriki dağda var, hani sen oraya gitmişsin zaten. Evi karşıya yapıyorduk değil mi?
Aynen aynen.
Tamam. Şeyleri açmayacağım bu bölümde de. Evi rahat yapayım diye. Şimdi şöyle aslında
Dağdan indim şehire.
gereksizleri koy. Buna gerek kalmaz. Buna gerek olmaz. Buna gerek olmaz. Şöyle dursunlar. Ver. Buna gerek olabilir. Hah. Ne oldu lan? Şimdi buraya.
Lan burada güzel yermiş ha. Aslında buraya da ev kurulur. Barap barap barap. Ama biz köylü kardeşlerimize komşu olmak istiyoruz. Yalnız bu benim bulduğum yer de çok güzel oğlum. Bu biyom efsane ya.
Heh.
Maldivler'de gibiyim.
Şimdi.
Şuradan karşıya geçmeye çalışıyorum. <clears throat> De. Ben direkt yüzelim ya aman. Uğraşamayacağım.
Şimdi şura balkon olacak. Hayalimdeki evde.
Allah Allah. Kılıçla odun kesmeye çalışıyorum be kardeşim.
Kapı şeyi.
Bu arada ölünce seri bitecek. Bir daha hatırlatayım da.
Öyle oğlum, hardcore yani.
Ardacığım ona göre oyna yani.
Gidip ölme. Lan ben ev yapıyorum, sana söylemek lazım.
Ben gidip ölme ha. Bir de Müslüman olduğum için domuz da kesmiyoruz. Müslüman mod.
Şimdi daha önceden yaptığım evi yapacağım için şuraya görsellerden bakacağım.
Aynen, sen bu evi daha önce yapmışsın.
Yaptım ama işte. Bu ev 1, 2, 3, 4, 5. 10'a 5 uzunluğunda 10. Hol. Değil mi? 10'a 5'tir. Evet. 10'a 5. Kapı şurayı kapatalım.
Ne kadar odun lazım acaba ya?
3, 4, 5,
Ben topluyorum ama.
4, 5, 6'da duvar. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2,
Şu beyaz odunu da alalım. Beyaz odun çok mu lazım yoksa?
2. Ha?
Beyaz odun çok mu lazım yoksa? Lazım değil mi?
Beyaz odun aşırı aşırı önemli değil ya, iskelet miskeleti için. Dışarıdaki kaplamalar için.
Tamam.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, şu şekilde.
Balta biterse balta yaparım diye topladım. Taş.
Kapı tek kapılı zaten uyuşuyor. Tek kapılı. Tek kapı 1 2 1 2. Tek kapı 1 2 1 2. Aynen güzel. 1 2 3 4 5. Toplamda 5. Güzel. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11. Ha tabii şurası balkon. Balkonun çıkıntısı kapat. 1 2 3 4 5. Ha, zaten oldu.
Mesela ben kaybolmazsam iyi anasını satayım.
Ben kaybolma aynen. Şimdi 2 blok ediyor. 2 blok ediyor değil mi? Şu yoksa. Bu olmadan 2 blok ediyor şura.
Ah kırıldı. Baltam kırıldı. Baltam gitti gençler. En son tahta taş balta yapacaktım.
Şöyle buradan
Bu ne la? İnek geziniyor etrafımda. Kaşınıyor. Gel. Seni yerim.
şurada direkt duvar var.
Hmm.
Şurada direkt duvar var. 1 2 2 bu şekilde. Aynen.
Şöyle et yiyelim. Et et. Koyun eti pişmiş.
Oda kaçmış? 12. Dur kapıdan 10, 11, 12.
Ve gece oluyor. Nice. Gece çok zorlu oluyor be oğlum.
Beni götümü öldürecekler.
Valla beni de öldürürler. Geleyim mi ben?
Keşke yanıma bir tane yatak alsaydım. Gerçi var orada yatak yapabilirim ya. Yapayım mı yatak burada? Yatalım.
Yap. Benim yanımda yatak köye gidiyorum.
Sen köye yakınsın oğlum, ben uzağım. Ben crafting table'ı nereye koyduydum ya?
Tamam, sen yatak yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Ne yap o zaman? Yatak yok lan. Neyse bizim mekana gidelim. Yattım bakalım.
Ben de yattım. Ah, tamam. Gece ormanda yattım. Çok tehlikeli oldu. Kıçımı piranaları ısırdı.
Pirana ormanda.
Pirana diyorum ya. Böcekler. Pirana da senin <laughs> klavyeden geldi aklıma.
Lan klavyem bozuldu ya. <clears throat>
Evet, sınırsız odun topluyorum bak. Sınırsız. Ömürlük odun ihtiyacımızı gideriyorum. Odunun azalırsa biterse söyle getireyim.
Yok oğlum, bizde bitme diye bir olay yaşanmaz ya.
<clears throat> Yapma be oğlum.
12 uzunluk oldu.
Lan zırhlı zombi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Evet efendim.
12.
Hizmetinizde.
Şu şekilde 12 oldu.
Bu arada arkadaşlar sırf videoyu izleyebilsin, uzun uzun bir seri olsun diye ölmemeye çalışıyorum. Sizler için değerimi bilin, beğenin, abone olun.
Bir de değerim bilin demez mi? Peki şeker kamışlarıyla yapabiliriz. İnek görebilirsen öldür de derisini al ya.
4 tane var.
İyi. Hı. Ama tabii burası böyle olmayacak. Yanlış yaptık. Boğuluyorum.
Ne bu olması be?
Boğuluyorum be oğlum. Ha oğlum. <laughs> Söveceğim şimdi. Yeter be.
Güzel ya, bayağı bir topladım.
Şimdi bakalım buraya. Hemen fotoğraf. 1 2. Evet, bir saniye. Ay deniz gibi.
Hoppala. Oh, serinledim. Çar yoruluyor ya. Çalışıyor çünkü. Irgat gibi beni çalıştırıyorsun. Sen orada mimarlık yapıyorsun. Ben burada amelelik yapıyorum kardeşim. Bu nedir ya?
Lan hep ben amelilik yapıyordum şu ana kadar. Yanlış yaptım ya.
Bu balta da kırılsın. Daha da yeter bu kadar ya. İzleyicilerim de sıkılmasın sayın izleyicilerim. Biliyorsun onların sıkılmasını istemeyiz. Değil mi lan?
Aynen öyle.
Şunları da toplayalım. Evet. Burada bayağı bir beyaz odun varmış. Şunları alalım. Zaten taş baltam da kırılır artık.
Niye kendime yapmadın ki, gitti bir her şeye yaptı. Ladin odunlarından da lazım ya. Ladin odunu bulabiliyor musun? Hafif kahverengi olan.
Yok oğlum hep yok ya, hep şey hep normal ve beyaz var.
Yok mu onlardan? Neyse şimdilik normal kapıdan yaparız. Sonra bulunca dizaynını yaparım ben. Dur. Böyle iyi tamam. Şuradan şöyle. Ha.
Tamam bu da kırıldı. Yeter artık herhalde ya odun toplama şekli. Bence yeterli bu kadar.
Ne?
Odun.
Yeterdir ya.
Yanına geleyim. Videoyu da bitirelim. İkinci videoda da, diğer videoda da, gelecek videoda devam ederiz eve. Bitiririz artık. Ev şekli. Yalnız burada siyah odun var bu arada lan. Yok bu şey orman. Orman şeyi.
En siyah değil ya. O, orta olan. Ladin diye geçmesi lazım.
Ha tamam. O Ladin değil de Ladin diye mi geçiyor bilmiyorum. Dur. Dur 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 dur.
Hı, şöyle.
Orman ağacı kütüğü.
Tamam çok şey olmayan işte. Çok siyah olmayan, kara olan olmayan. Az orta kara olan.
Tamam ya da bundan ev yaparsın ya. Şey zaten sadece kapı yapmayacaksın.
Ha, kapıya mapıya lazım.
Tamam. Kaç tane lazımdı?
Sonradan hallederiz. Çok da mühim değil yani. Al toplayabildiğin kadar topla ondan. O da iyi. Benim odunum bitmeye yakın şu an. Ev için olan odun.
Tamam geliyorum ben. Koordinatlar bizim neydi? 98 miydi?
Hı
Tamam bu kadar yeter ya. Şimdi ben seni nasıl bulacağım? Tek soru bu. Eksi 98. Eksiydi değil mi lan?
hı.
Lan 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 lan. Eksi. Ha?
Efendim.
Eksi 98 mi? Yoksa normal 98 miydi?
122, 64, 126.
Normal 122 mi?
Aynen hepsi normal. Benim şu an evi inşa ettiğim konumu söyleyeyim sana.
Bir de şey ya. Gece oldu yine, gel yatalım.
Hı.
Yattım ben. Tamam tamam burayı hatırlıyorum.
Bunları keselim.
Bir de yağmur başladı ya.
Aha, yağmur başladı. Yağmur başladı. Hem de gök gürültülü sağanak yağışlı. Olamaz olamaz. Sensiz yarim. Hava karanlık, etrafta zombiler de geziniyor yani. Bir şey söyleyeceğim. Hı, tamam, doğru yere geldim. Bu arka taraf herhalde. Aynen. Bunlar yeniden golem molem yapmışlar ya. Bize mi şekil yapıyorlar? Neredesin sen şu anda? Ha?
Hı?
Neredesin?
Evdeyim. Evi yapıyorum.
Nereye yapıyorsun evi acaba? Ben niye göremiyorum ya?
Oğlum yap dediğin yere yapıyorum.
Ha tamam, gördüm. Tamam.
Unutkan mısın?
Buradaymışsın. Gel gel bak. Vay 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 vay. Ev çok güzel olmuş lan. Tamam, bitmiş ev oğlum. Güzel. Nice. Al.
Sıkıntılı mısın?
Al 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 al. Abi daha ne yapayım ben bu ülke için ya.
<laughs> Bu değil oğlum, bu turuncu odun ya.
Tamam oğlum, onda da değişik kapı yaparsın işte. İdare ederiz. Biliyorum zaten o olmadığını.
Bu zombiler şaka mı? Bir tane kendime taş da demir kılıç yapayım. Yağmur şekli yağmur. Dua ediyor herhalde, yalnız bırakalım adamı.
Ananı sikeyim yanlış. Of dur şunu dönüştürmeyecektik ya. 6 değil mi boyu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bunları atıyorum. Deri de 11 tane sandığına koydum.
Neyi?
Deri 11 tane.
Yeni mi?
Aynen.
Hangi sandığa?
Senin evdeki oğlum.
Ha, köydekini mi diyorsun?
Aynen. Acılar. <clears throat> Bu videoyu da burada bitirelim bu arada bence. Gelecek bölümde devam ederiz. Evet. Ne diyorsun?
Olur.
Ulan zombi, ulan zombi. Zombiler beni rahat bırakmıyor. O zaman hepinizle görüşürüz. İyi akşamlar. Yalnız ev baskını yedim. Videoyu kapatırken aptal köylü ya. Gitti kapıyı açtı.
<laughs>
Allah Allah.